Biz Giresun'dan çıktık yola. Üç gün boşluğumuz vardı. Bir yer bulup kamp yapalım istedik. Hemen hemen buraların her yerini gezdiğimiz için, Ordu, Giresun, her yere gittiğimiz için bu sefer farklı bir yer bulalım da gidelim diye çıktık. Rotamız belli değildi. Şöyle içeriye saptık, gidiyoruz bakalım. Arabayı park edip kalacak bir yer bulabileceğiz mi? Yol çok güzel, manzara ve dağlar çok güzel görünüyor.
Ya karşıda çok güzel yerler var ya.
Yan tarafımız dere, güzel yerler var ama biz yolun karşı tarafındayız. Şöyle dere görünüyor mu? Abdullah Sait uyudu. Muhammed Ali sıkıldı iyice. Bakalım inşallah bulabilirsek arabamızı çekip üç gün doğanın içerisinde dinlenmek istiyoruz.
Bir şekilde sorun çıkıyor tabii altyapı sorunları. Bir de belediyelerin ekonomik gücü yetmediği için de bu kadar altyapı sorunları da var. Kanalizasyon altyapı yetmiş beş çünkü yapılamıyor. Yapamıyorlar arabalar.
Biz hala konaklayacak yer bulamadık. Ve saat şu anda altıyı geçiyor. Gün batmak üzere. Şöyle göstereyim.
Bulduk da giremiyoruz.
Bulduk ama giremiyoruz. Karavanı nasıl dolduracağız? Hazır çeşme bulmuşken. Sonra çeşme de bulamıyoruz. <laughs> Şöyle çok güzel bir doğası var buranın ama şey yapamadık ya bir türlü. Konaklayacak yer bulamadık. Çocuklar da sıkıldı ve acıktılar. Şöyle bir ineyim göstereyim size buraları. Şöyle. Oh mis gibi. Şu anda şöyle bir yola indik. Ama hala karavanı çekip de konaklayacak bir yer bulamadık. Şurası güzelmiş aslında ama ay çok güzel görünüyor. Manzara on numara. Havası da çok güzel ama <laughs> henüz karavanı
Fark edemedik.
fark şey yapamadık. Fark edemedik. Şöyle göstereyim.
Ama ben inebilir miyim?
Yok anneciğim, inme de. Çünkü şimdi baban gelecek, geri döneceğiz. Aşağı tarafta bir yer bulduk gibi sanki. Oraya gireceğiz.
Buradan yapabiliriz. Bize
Buraya nereye koyacağız anneciğim?
masamıza.
Ama araba yolda, yolun ortasında şu an.
Ya aslında bir yer bulduk ama yani iki yer falan.
Da güzel bir yere geldik. O kadar gezdik ama değdi. Çocuklar mutlu. Şöyle manzara çok güzel. Şöyle dere akıyor yanımızdan. Mis gibi bahar kokuyor her yer. Gündüz daha iyi görünür muhtemelen.
Burada kuş var mı? Baba, biberin pişmiş hali güzel ama hali kötü.
Öyle mi?
Hı hı.
Yemeklerimiz böyle pişiyor. Ortam bu şekilde. Buradan Melet Irmağı akıyor.
Saç tavamız pişiyor.
Ödevini yap.
Burada da basmati pilav yapıyorum. Karavanda illa ateş yakmak durumunda değilsin. Çok güzel içeride evde yaptığın yemeklerden yapabiliyorsun. Bu bizim için çok artı bir şey.
Bak ben süper boyama.
Bu arkadaş az önce tencereyi bana verdi. Tencerenin ucundan tutuyor. Yani tutuyorsa soğuktur diye tahmin ederek ben de diğer ucundan tuttum. Meğersem diğer ucu kaynarmış. Elimin parm üç parmağım ve parm elimin içi yandı. Tamam.
Çubuk senin, çubuk benim.
Böyle bir çantamız var. Böyle içinde acil durum için bir şeyler var işte, makas, iplik. Çocukların ateşi çıkarsa gül suyu. Biz çocuklara şey yapmıyoruz.
Çünkü benim çubuğum oldu.
Ateş düşürücü vermiyoruz. Doğal yöntemlerle düşürüyoruz. Şimdi şöyle bir krem var. Yanan yere ondan süreceğiz.
İyileştir beni.
<laughs> En azından sızısını alır.
Yanıyorum.
Neresi?
Şura. Parmaklarım, üç parmağım.
E, nasıl doğrayacağım onları o zaman?
İşte keşke sürmesen şunu.
İşte nasıl oluyor? Sulanıyor su. Bu su bayağı alır.
Evet.
Şu an her an öldürebilirim aslında. Öldüreyim mi? Lan! Ya yapamıyorsun hiçbir şey.
Ben bırak.
Ya yapamıyorsun hiçbir şey diyorum.
Kurtayım da.
Hayırlı sabahlar. Biz şimdi uyandık. Şöyle çocuklar uyandılar. İyice tepindiler. Sonra <clears throat> karavana sığamadılar. Dışarı çıktılar.
Baba bunu da alayım.
Annemize çiçek topladık. Hadi götürüp verelim anneye.
Evet.
Hadi.
Hadi.
Yürüyün.
Çok güzel çiçek.
Hava çok güzel.
Güzel çiçek.
Bahar havası.
Çok güzel.
Çok güzel çiçek kokuları var.
Evet.
Dışarıda.
Baba yapmak.
Çok güzeller.
Ne bak sana çiçek.
Çiçek toplamış oğlum. Yerim senin çiçeklerini de seni de bal küpü. Getir bakayım.
Babamla birlikte
<gasps> Ne kadar güzeller.
Çok güzel kokuyor. Koklasana.
Ne kadar güzeller.
babamla topladık. Babamla topladık.
Anne kok koklasana.
Mis gibi kokuyorlar. Peki bunları vazomuza koyalım.
Evet.
Hayır. Hayır.
Al bakalım.
Olmaz olmaz.
Vazomuza koyalım.
Olmaz olmaz.
Vazomuza koyalım mı? Biz vazomuza
Çok güzel.
Benim böyle bir vazom var. İki tane de bal küpüm var. Onlar beni <laughs> hiç çiçeksiz koymuyorlar. O yüzden böyle her gittiğimiz yerde güzel güzel çiçekler topluyorlar.
Evet ve vazomuza koyuyoruz.
Ge- getiriyorlar. Vazomuza koyuyoruz, soframıza koyuyoruz değil mi anneciğim?
Çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor ve bu çiçekler çok güzelmiş.
Ben yapayım. Ben yapayım.
Bizde böyle kuru yufkalar var. Bu Karadeniz'e özgü sanırım. Giresun'da çok fazla. Ee, çok pratik oluyor, çok güzel oluyor. Hemen bunu çeşmenin altında ısıtıyorum. Böyle tavaya diziyorum birkaç kat. Sonra bizim kendi eşimin kendi köyünün peyniri. Annesi yapıyor. Çok lezzetli. Biz e, yumurtaya falan da bunu koyuyoruz. Çok güzel oluyor. Şimdi bunu eşime vereceğim. O onu minik minik doğrayacak. Efendim oğlum.
Kazmamız gerek.
Kazın anneciğim. Sonra ben bunları ıslayıp dizeceğim. Tavada hemen pratik beş dakikada olacak. Çocuklar çok seviyorlar. Böyle ısladım, dizdim. Şimdi üstünden peynirlerini koydum. Ee, üstlerini kapatacağım. Altını açacağım. Pişecek kendisi. Çok. Onlar da orada vakit geçiriyorlar. Ben kahvaltıyı hazırlayana kadar.
Bundan harç yapacağız, tamam mı?
Harç. Nasıl harç?
Bunun ortasını böyle açacağız.
Tamam.
Çamur yapacağız ya.
Çamur. Aa, çamurla buraya şey yapacağız. Aa, gerçekten çamur oldu. Aa. Vay. Bak biz yapalım mı? Çok güzel oldu.
Evet. Üstüne de çamur mu koyacağız?
Hı hı.
Evet, çok güzel bir ev oldu. Çok eğlenceli bir de.
Üstüne çamur koyacağız, öyle sağlamlaşacak değil mi ondan koymak için? Koymak için sağlamlaşacak çamur.
Hı hı.
Bir de şimdi taş. Dur dur. Önce
Hı.
Bu evin niye kırık? Tamam.
Tamam oğlum, yeter.
Yeşil almış oldu. Şöyle böyle. Böyle. Böyle yapışıyor çamur, çamurla değil mi? Biraz bastıralım değil mi? Bu tam
Hı hı.
Evet, güldük, eğlendik. <laughs> Biraz da gerçeklerden bahsedelim. Elbette ki bu bulaşıklar yıkanacaktı. Dağ gibi bir bulaşık az önce başarıyla yıkadım.
Evet. İlker Beylerin de orada oturduğuna bakmayın, o da odun toplayıp getirdi. Şöyle bulaşıkları yıkadım, hallettim. Buraları misledim. Şimdi yemek yapımına geçebiliriz.
Dün yemekte et sote vardı. Bugün de tavuk sote var. Yarın Allah kerim. Bakalım. Makarna var bir de. Çektirmeli makarna yapacağız. İnşallah iyi olur. Saat on iki. Artık biz yatışa geçiyoruz. Gece biraz hava çiseleyecek gibi gözüküyor. Yarın da yağış var. Yarın sabah kahvaltıdan sonra inşallah evimize geri döneceğiz. Ortam bu şekilde. Irmağın kenarındayız. Artık yatma vakti. Çocuklar yattı. Biz de yavaştan yatıyoruz.
Evet, günaydın. Saat yedi. Yağmur başladı. Güzel yağmur yağıyor. Şimdi bulunduğumuz alan biraz çimli bir alan olduğu için buraya su birikme ihtimali var. Biz sekiz dokuzu beklersek buradan çıkamama ihtimalimiz var. O yüzden şimdiden buradan en azından yola çıkmayı planlıyorum. Çıkacağız artık. Buradan da geri eve dönüş yaparız. <clears throat> Videoyu artık burada bitiriyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.